Halter sporu vücudu iyi yönde etkileyen bir e, branştır. Çünkü sporcu kendi vücut kaslarının kontrolünü, düzgün çalışmasını ve düzgün bir şekle gelmesini sağlar. Tabii iyi e, çalıştırılırsa, bilinçli çalıştırılırsa. E, burada sporcumuzun üzerinde de görüleceği gibi e, ben anlatayım isterseniz biraz da hangi kasların çalıştığını, hangi kasların daha çok geliştiğini. Çoğunlukla üst kas grubu dediğimiz alt kas grubu, yani bütün vücudumuzdaki kas gruplarını etkiler normalde. Ee, en çok üst kas gruplarımızda işte sırt kaslarımızı, göğüs kaslarımızı, kanat kasları dediğimiz bölgeleri, omuz kas grubumuzu, kol kaslarımızı, e, ön ve arka kas gruplarımızı e, etkiler. Altta da karın kaslarımızı ve onun altında da bacak kaslarımız dediğimiz e, alt ve üst bacak kaslarımızdaki tüm kasların çalışmasını sağlar. Halterin boyu kısalttığı ile ilgili bir kanı var. Tam tersine şimdi tabii ki Türkiye'de Naim Süleymanoğlu ile gelinmiş bir e, kavram olduğu için Naim'in ve Halim'in kısa boylu olması, Türkiye'de sanki e, halterin de kısa boyluların yapabileceği veya kısalttığına dair bir e, gözlem veya şey var, inanç var. Böyle bir şey yok. Örneğin biz bu sporcumuzu orta birinci sınıfta aldık. Yani kaç yaşında olmuş oluyor? on iki yaşlarında oluyor. on iki yaşında aldık. Şu anda ailesinden daha uzun boylu bir sporcumuz. E, boyu kısaltmaz, tam tersine iyi bir spor yapıldığı için ve düzenli bir spor yapıldığı için vücut yapısı gelişir, boy uzar. Ama kalıtsal özellikler dediğimiz aileden getirilen ırksal ve kalıtsal özellikler e, boyun kısaltılmasında veya kısa olmasına veya uzun olmasında etkendir.